PowerPoint 2010 programında bu konumuzda PowerPoint'te slide görünümü nasıl değiştirilir? Bu konuları işlemiş olacağız. Görünüm sekmesinden, slaytımızda görünüm sekmesinden sunu görünümleri komut grubundan sunumuzun, slaytlarımızın görünümünü değiştirebiliriz. Şu anda biz üzerinde çalışmış olduğumuz slide görünümü normal görünüm olarak isimlendirilmekte. Biz slide sıralayıcı görünümünü seçersek eğer tüm slaytların aynı anda görmemizi sağlar. Böylece slaytlarımızı farenin sol tuşunu basılı tutarak sürükleyebilir. Slaytlarımızla ilgili zamanlamayı, süreyi görebilir. Ve bu şekilde slaytlarımızı daha hızlı ve kolay bir şekilde düzenleyebiliriz. Notlar sayfası görünümünde ise biz slaytımızda bulunan konuşmacı notlarını görüntüleyebiliriz ve yazıcıdan çıktı almamızı sağlar. Notlar sayfası görünümüne geçelim. Görüldüğü gibi her sayfa için bir slide ve alt bölümde notları görüntülenmekte. Son olarak okuma görünümüne tıklarsak eğer biz bu slaytımızı, sunumumuzdaki slaytları daha rahat ve kolay bir şekilde okumamızı sağlar. Böylece slide görünümlerini işlemiş bulunmaktayız.